Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş sonunda konuşmaya karar verdi ve her şeyi açıkça anlatacağını duyurdu. Son dönemin en çok konuşulan ismi olan başarılı oyuncu Barış Baktaş. Dergi dünyası son günlerde uzun süredir sessizliğini koruyor. Suçlamalar. Gülüm'ün hamile olduğu haberiyle sarsılan eski sevgilisi Yağmur Yüksel'le ilişkisini sonlandırıldı. Bomba gibi bir başlık ve netleştirilmeyen söylentiler. Her şey yapıldı. Düğüm. Ancak Barış Baktaş şimdi bu düğümü çözmeye kararlı. Ve sonunda konuştu. Dahası, açık, net ve duygusal bir şekilde. Artık susmayacaksınız. Barış Baktaş, dergimize yaptığı özel açıklamada konuşmasına şöyle başladı. Şaşırtıcı giriş, açık konuşacağım. Bu açıklama bir dönüm noktası ve bir işaretti. İç hesap. Uzun süredir sessizliğini koruyan Baktaş, kamuoyunda bu konuda yapılan spekülasyonlar sonunda çöktü. Olayların yüzeysel olmadığını, bunların arkasında bir hesaplaşmanın yattığını belirtti. Derin bir karmaşa ve duyguseli. Ayrılmak benim kararım değildi. Baktaş, ilk olarak eski sevgilisi Yağmur Yüksel ile yaşadığı ilişki ve ayrılık hakkında konuştu. Ayrılmak benim isteğim değildi, diyerek bu kararın trajik sonucunu anlattı. Yağmur'un, Gülüm'ün ilişkisi sırasında hamile olduğunu öğrendiği ve bunun bilgi her şeyi alt üst etti. Trondallam neredeyse bir gerçek. Barış'ın açıklamalarında en çok dikkat çeken kısım ise Gülüm'ün hamilelik haberi oldu. Gülüm'ün hamileliği Yağmur'la ilişkisi başlamadan önceye dayanıyor. Ama bunu benden uzun süre sakladı. Baktaş, şok olduğunu ve bu bilgiyi öğrendiğinde çok büyük bir hayal kırıklığına uğradı. İhanet suçlamalarını çok net dile getirdi, Yağmur'a asla ihanet etmedim. Onu sevdiğim halde terk ettim. Geçmişimden sonra. Ama geçmiş beni terk etmedi. Duygusal paylaşım trendleri sosyal medya. Barış Baktaş'ın açıklamaları sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bazı takipçileri onu desteklerken, bazıları da eleştirdi. Daha önce gerçeği söylemeliydin.
Ancak birçok hayran bunu takdir etti. Barış'ın samimiyeti ve duygusallığı. Onu hala seviyorum diyen Barış, Yağmur'a adeta bir kapı araladı. Belki de bu sözler bir işaretti. Yeni başlangıç. Belki de sadece elveda. Duygularımı kontrol etmeye çalıştım. Baktaş, haberi aldıktan sonraki ilk anları şöyle anlattı. Gülümün hamileliği şöyle, duygularımı kontrol etmeye çalıştım. Olmadan. Panikle Yağmur'a her şeyi olduğu gibi anlattım. Ama bu onun için çok ağır bir yüktü. Barış'ın bu açıklaması aslında ne kadar çaresiz olduğunu gösteriyor. Çünkü bu hikayeler yalnızca bir ilişkinin değil, ama aynı zamanda kişisel bir krizinde. Yağmur Yüksel'in önünde sessizlik. Artık gözler Yağmur Yüksel'de. Varisinin açıklamalarına nasıl cevap vereceksiniz? İç dünyanızda fırtınalar mı kopuyor? Yoksa hala umudunuz var mı? Şu an için Yağmur'dan hiçbir ses gelmiyor. Ama bu sessizlik fırtına öncesi sessizlik olabilir. Baba olmaya he.